Sizlerin kimsesi olan gazeteci arkadaşlarım. Ee, bir kere bu projeden çok heyecan duydum gerçekten. İlk defa bir kent belediyesi kendini anlatmak üzere bizim kentimize geliyor ve gazetecilerle bir etkinlik düzenliyor. Bu çok anlamlı. Neden anlamlı? Anlatmak isteyenler, bir şeyi ifade etmek isteyenler, söyleyecek sözü olanlar gazeteciden korkmaz. Gazeteciyle buluşmak ister. Bu projeyi bana e, bir ay önce Niğde basından çok değer verdiğim bir arkadaşım anlattığında heyecan duydum ve Mersinli gazeteciler olarak bu etkinlikte biz de yer alabileceğimizi söyledim. E, gerçekten bu anlamda çok memnunum. Ama bir şeyi daha ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Niğde ile Mersin aslında kader birliği, komşu ama başka bir kader birliği daha var. O da şu: bu kenti bin dokuz yüz yirmilerde Fransızlar işgal ettiğinde buradan Anadolu'ya doğru yola çıkarlar. Nereye kadar giderler? Niğde'ye kadar giderler. İşte Niğde'de Kuvayi Milliyeci Kurtuluş Savaşçıları Fransızlara Anadolu'yu dar eder. Ben bu anlamda bir Niğdeli olarak Niğde'nin belediye başkanına bunu hatırlatmaktan, aslında o da biliyor ama sizlere hatırlatmaktan onur duyuyorum. İnşallah ülkemiz bir daha onları yaşamaz. Ama bize bunu yaşatmak isteyenler olursa ben inanıyorum ki bizim kameralarımız silahımız olur, inancımız namusumuz olur diye ifade ediyorum. Ve belediye başkanımızı Mersin'de böyle bir etkinlik kutladığı için, kendini bize anlatmak istediği için bir kez daha kutluyorum, tebrik ediyorum, sizler adına alkışlıyorum.
Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Ahmet Gülal'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Niğde Belediye Başkanımız Sayın Faruk Akdoğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet, çok değerli Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız, yine çok değerli Mersin ilimizin değerli gazetecileri, basın mensupları, değerli kardeşlerim, ben önce şahsım ve yine Niğde Belediye Başkanlığım adına hepinizi saygıyla selamlarken hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ve bugünkü davetimize icabet etmiş olmanızdan dolayı, bizlerle buluşmuş olmanızdan dolayı da yine hepinize hasreten teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Niğde Belediyesi olarak bundan bir ay önce hayata geçirmeyi planlayıp ve bir ay önce de Çukurova'mızın Adana'sından başlayarak bugün Mersin'imize geldik. Amaç ve gayemiz Niğde'mizi çevre illerle, yani komşu illerimizle buluşturmak, kavuşturmak ve yine ilimizi bu illerimizde tanıtmak. İnsanımızı kaynaştırmak, basın camiasını kaynaştırmak. Projenin tamamından söz etmek gerekirse Adana'dan başlayıp Mersin'den, Konya'dan, Kayseri'den, Aksaray'dan ve Ankara'dan devam edecek projemizin sonunda bizim programlarımıza katılan değerli gazeteci, basın mensubu kardeşlerimizi final olarak biz Niğde'de birkaç gün misafir edeceğiz. Niğde'mizi sizlere yerinde geziler düzenleyerek tanıtacağız ve Niğde'miz bölgesinde hangi konumda olan, hakikaten neye ihtiyacı olan ama güçlü yönleri neyse bunu da ortaya çıkaracağız. Tabii her ilin belediye başkanı kendi iliyle ilgili mutlaka iyi şeyler yapmalı, güzel şeyler yapmalı. Bunlardan bir tanesi de ilini hem bölgesinde hem de ülkesinde, daha sonra da dünyada tanıtmalı. Eğer biz illerimizi kendi bölgemizde tanıtamazsak, Türkiye'de tanıttığımızdan ya da dünyada tanıttığımızdan söz ve Niğde'mizi siz değerli basın mensubu mensuplarımızın aracılığıyla illerimizde tanıtmaya başladık. Adana'da yaptığımız programdan hakikaten olumlu geri dönüşler aldık. Faydalı bir program gerçekleştirdiğimizi gördük ve ne kadar isabetli bir kararın ve projenin uygulaması için çaba içerisine girdiğimizin doğru olduğunu düşündük. Mersin dediğimiz zaman elbette tüm Niğdelileri heyecanlandıran bir il Mersin'imiz.
Mersin'de ciddi sayıda Niğdeli kardeşimizin iş adamı, esnaf, tüccar olarak çalıştığını hepimiz biliyoruz. Hatta ve hatta bu salonda bulunan bugünkü basın camiasının arasında da herhalde yedi sekiz tane Niğdeli kardeşimizin, gazeteci kardeşimizin olduğunu da sevinerek gördüm, müşahede ettim. Ee, onları da ayrıca hemşeri olarak onları da tebrik ediyorum, onları da kutluyorum. Tabii bizim de Mersin'e, e, Niğde Belediyesi ve şahsım Faruk Akdoğan olarak her zaman ilgim hayli fazla olmuş ve Niğde'den bir yere çıkmamız gerekirse ha, Mersin'e gidelim düşüncesi her zaman zihnimizde olmuş. Tabii Mersin, Çukurova ve bir Akdeniz şehri. Yani denize epeyce kıyısı olan ve turizm noktasında önümüzdeki yıllarda epeyce mesafe kat edeceğini düşündüğümüz ve bölgesinde özellikle turizm avantajını da kullanarak, yine iklim avantajını da kullanarak bölgesindeki illeri sollamaya başladığını biz Niğde'den görüyoruz işin doğrusu. Tabii bu Mersin'in ileriye doğru gitmesi, tabii ki biz de Mersin'in en yakın komşularından biri olan ve Mersin'e böyle duygusal olarak bağlılığımız bizim, bizi de onurlandırıyor işin doğrusu, sevindiriyor. Tabii Mersin'de turizm bölgesi olarak ilan edilen yerlerimiz var. Yine Tarsus'a uluslararası bir havaalanının yapılıyor olduğunu biliyoruz. Şu anda da Niğde'den arabaya bindiğimiz zaman yüz altmış yedi kilometre Şakir Paşa Havaalanı'nın önünde durabiliriz. Biz şu anda orayı kullanıyoruz. Tarsus Havaalanı yapıldığı zaman da ki bölge havaalanı olmuş olacak, orayı kullanmaya devam edeceğiz. Bu bakımdan Niğde Mersin arası otoyolla birbirine bağlı ve biz bugün gelirken bir saatte geldik. Yani Niğde'den beşte çıktık, altıda Mersin'deydik. Giderken de bir saatte, bir saat on dakikada gidebiliyoruz. Bu bakımdan ulaşımımızın son derece kolay olduğunu ben düşünüyorum. Ve Niğde'ye baktığımız zaman biz iki bin dokuzda belediye başkanlığı görevine geldiğimizde şöyle bir söz söyledik. Medeniyetlerin yaşatıldığı şehir. Tabii ki her şehir kendi tarihiyle, kendi kültürüyle övünmeli. Biz de Niğde'mizin tarihiyle, kültürüyle övünüyoruz. sekiz bin yıla dayanan bir tarihi mirası olan Yaşam alanı olan, yani sekiz bin yıl önceden bugüne kadar yaşamın sürekli kesintisiz devam ettiği bir il Niğde'miz. Tabii Mersin de bu noktada epeyce e, tarihinin eski olduğunu biliyoruz. Hitit uygarlığından Roma İmparatorluğu'na, oradan Bizans, daha sonra Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bunların hepsine Niğde ev sahipliği yapmış ve bu uygarlıkların hepsinin Niğde'de bugün canlı örneğini görmemiz mümkün. Hatta Kapadokya'nın başkenti Tiana'nın da Niğde'de olduğunu burada özellikle belirtmek istiyorum. Gümüşler Manastırı'nın ve ilk Gülen Meryem Ana, yani dünyada tek olan Gülen Meryem Ana freskinin yine Niğde Gümüşler Manastırı'nda olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Yine dağcılık turizminde Demirkazık, yani dağcıların mihrabı sayılan Demirkazık Dağları'nın da yine Niğde'mizde olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman çok sayıda tarihi eserimizin, tarihimizin olduğunu hep beraber görmemiz mümkün. Bir başka taraftan biraz önce belirttiğim gibi Mersin bir Akdeniz şehri, Akdeniz iklimine, yani sıcak iklimine, sıcak iklime sahip olduğunu biliyoruz. Fakat tabii Mersin'in şöyle bir faydası var. Şimdi Niğde'de baktığımız zaman genelde yazın, yazlıkçı dediğimiz e, misafirlerimiz Adana, Ceyhan ve Osmaniye'den oluşurlar. Mersin'den biraz az. Bunun da sebebi işte Mersin'in hemen arkasının Toroslara dayanıyor olması ve Niğde'ye yakın bir yayla havasının, yayla ikliminin de yine Niğde, Mersin'in yirmi yirmi beş kilometre gerisine gittiğimiz zaman yakalamamız mümkün. Mersinli kardeşlerimiz oradan da ciddi manada faydalandığını biliyoruz. Ama tabii bu yeterli mi? Yeterli değil. Mersin'in nüfusu bugün bir milyon. Herhalde her yıl bunun üzerine birkaç yüz bin koyarak bundan sonra yoluna devam edecek. Bu Niğde'den böyle gözüküyor. Türkiye'den de böyle gözüküyor işin doğrusu. Ee, artık Mersin e, Türkiye'nin bence ikinci Antalya'sı e, olduğunu söyleyebilirim. Bu bakımdan bölgede önem arz ediyor ve bundan sonraki süreçte de öneminin daha da artacağını, buranın daha da büyüyeceğini, nüfusun çok daha artacağını düşünüyorum. Bunun da yine yaz turizminde Niğde'nin Mersin, Niğde Mersin'in bir ahçe, arka bahçesi olabileceğini düşünüyorum.
Biz iki bin dokuzda Niğde Belediye Başkanlığı görevine geldiğimizde birçok alanda Niğde'mizde hizmet yaptık ama sizi ilgilendirebilecek bölümlerinden de, e, bahsetmek istiyorum. Özellikle ucuz konut elde edebilme amaç ve gayesiyle geliştirdiğimiz hem toplu konut, e, idaresiyle hem de özel sektörle geliştirdiğimiz projeler var. Tabii Niğde'nin nüfusundan biraz önce sunum yapan kardeşimiz, kızımız bahsetti. Merkez nüfusumuz yüz otuz iki bin, il nüfusumuz üç yüz elli bin. Ee, Niğde'mizin köy ve kasabalarından merkeze her yıl, e, beş ila yedi bin arasında bir nüfus kayışı gelişi söz konusu. Ee, bir başka taraftan da, e, şunu söyleyebilirim. Niğde bir üniversite şehri. Yani yüz otuz iki bin nüfusu olan bir şehirde, e, yirmi beş bin öğrencimiz var, üniversite öğrencimiz var. Bu tabii mukayese yaptığımız zaman birçok ilde, e, rastlayamayacağımız bir durum. yirmi beş bin, e, yüz otuz iki bin nüfuslu bir ilin yirmi beş bin öğrencisinin olması. Ayrıca önümüzdeki iki yılın sonunda bu rakam otuz iki bine doğru tırmanacak. Çünkü dört tane Niğde Üniversitesi bünyesinde fakülte inşaatının da devam ettiğini, yine tıp fakültesinin inşaatının da Temmuz ayıyla beraber Niğde'de başlayacağını düşünürsek beş tane fakülte, e, inşaatının devam ettiğini söyleyebiliriz. Bunun oluşturacağı sinerjiyle beraber otuz iki bine doğru Niğde Üniversitesi öğrencisine sahip olacak. Bu bakımdan Niğde bir de üniversite kenti. Bir başka taraftan sokaktaki çocuklarımıza, üniversite öğrencimize sorduğumuz zaman inanıyorum ki Niğde'de her on öğrenciden, üniversite öğrencisinden bir tanesi Mersin'den geliyor. Mersin. Yani bu yüzde onu Niğde Üniversitesi'nin öğre-, öğrencisinin yüzde onu Mersin. Yani iki bin iki bin beş yüz civarında Mersin'den gelen kardeşimiz var Niğde Üniversitesi'nde okumak üzere. Şimdi bununla yayla turizmini de birleştirmemiz lazım. Yani elbette oradaki ucuz konut elde etmeyle ilgili çalışmalarımız ki biz Mersinliler gelsin Niğde'den ucuz konut alsın, yazın kendisi otursun, kışın da çocuğu üniversiteye gitsin okusun. O bakımdan biz Toplu Konut İdaresi ile, TOKİ ile şu anda altı bin konut projesi yürütüyoruz. Bunun, e, yedi yüz on beş tanesi hemen bir ay sonra, yani Haziran ayında teslim edilecek, teslim alacağız. bin sekiz yüz tanesi de, e, önümüzdeki yıl Haziran ayında teslim alacağız.
iki bin on sekizde, iki bin on sekizin Haziran ayında da altı bine tamamlamış olacağız. Bunun yanı sıra özel sektörle de geliştirdiğimiz proje kapsamında iki bin konut daha üretiyoruz. Bu ediyor sekiz bin. Tabii özel sektöründe bunun yanı sıra yaptığı konutları düşündüğümüz zaman Niğde'de önümüzdeki üç yılın sonu gelmeden yaklaşık on beş bin konut üretileceğini söyleyebilirim. Bu da ucuz konut edinme noktasında, e, ciddi avantajlar sağlayacak. Toplu Konut İdaresi'nin pazarlayacağı konutlar zaten kira öder gibi, e, ev sahibi, ev taksidi ödeyecekler. Çok az peşinatla, e, talip olan kardeşlerimiz. Biz, e, bu noktada Niğde'nin, e, avantajlı ve Niğde'nin yine güçlü yönünün, e, burası olduğunu düşünüyoruz. Yine Niğde'nin güçlü yönü ulaşımda ki havaalanı inşaatımız iki bin on altı yılı programına girdi. E, şu anda proje çalışması başladı Niğde Havaalanı'nın. E, iki bin on yedide ihalesi yapılarak iki bin on sekiz yılında kısmet olursa Niğde'ye uçaklar inip kalkabilecek. Bu da Niğde açısından önemli bir avantaj. Bir başka taraftan da Türkiye'de ilk olarak kurulan ve resmi gazetede yayınlanan enerji ihtisas bölgesi. Yaklaşık bu enerji ihtisas bölgesinde ki bu resmi gazetede yayınlandı. İlki Türkiye'de, ikincisi Karapınar'da, Konya Karapınar'da kuruldu. Üçüncüsü, e, önümüzdeki, e, günlerde kurulacak ama Türkiye'de ilk etapta üç tane kurulacak. Bundan bir tanesi Niğde'de. Yani güneş enerjisiyle ilgili Türkiye'de Enerji Bakanlığı'nın ölçümleriyle baktığımız zaman Türkiye'de iki yer var. Biri Niğde, biri Karapınar. En fazla güneş elde, güneş enerjisi elde edilebilecek iller arasında biri Niğde, biri Karapınar. Dolayısıyla her ikisinde de, e, enerji ihtisas bölgesi, e, kuruldu ve şu anda bununla ilgili, e, yabancı ve yerli yatırımcılar, e, Niğde'de bu enerji ihtisas bölgesinden yer almak için, e, bakanlığa müracaatlarını, e, başlattılar. E, tabii bu da Niğde'ye yine mali açıdan da, e, ülke ekonomisine ciddi katkılar sağlayacağını, yani bugün Keban Barajı'nın altı yüz bin, e, megawatt ürettiği enerjinin iki buçuk katı kadar daha Niğde'deki enerji ihtisas bölgesinden enerji elde edilebileceğini söyleyebiliriz. Bunların tamamını üst üste koyduğumuz zaman Niğde her alanda ciddi gelişmeler gösteren, Bir şehir ve yine Mersinli kardeşlerimizin ilgisini çekecek, hem çocuklarımız orada eğitimini alabilecekler, hem siz yaz turizmini, yaz günlerinizi siz Mersin'in sıcağından, bunaltıcı neminden, rutubetinden daha sade bir havada, suyuyla, havasıyla, iklimiyle hakikaten e, güzel bir şehirde vaktinizi geçirebilirsiniz. Biz Niğde Belediyesi olarak her zaman şunu söylüyoruz. E, ben başta olmak üzere tüm belediye çalışanlarımız evde kimse hazır su kullanmaz. Ben şebeke suyundan suyumu kullanıyorum. Niğde'nin suyu, havası, e, iklimi özellikle yaz günlerinde e, yerli meyvelerinde çıkmasıyla beraber tadına doyulmaz, gezmeye doyulmaz bir şekil aldı. Bunu da özellikle ben belirtmek istiyorum. Uzunca konuşarak çok zamanınızı almayacağım elbette. E, sabrınızı da zorlamak istemiyorum. Tabii belediye başkanları her ne kadar belediye başkanı da olsa bir partinin listesinden seçiliyor. Yani siyasetçi sayılabilir. Siyasetçiler de eline mikrofonu geçirdiği zaman bir hayli uzun konuşabilir ama ben uzun konuşmayı sevmeyenlerdenim. Belki bazılarınız ya daha ne konuşacağım diyebilirsiniz içinde, içinizde. Ama ne yapalım, böyle yedi senede uzun yıllardır ki cemiyet başkanımız ben ilk kez böyle bir projeyle karşılaşıyorum dedi. Ee, doğrudur ama bu projeyi düşünen, geliştiren yine sizin içinizden çıkmış bir kardeşimiz. Onu da belirtmek istiyorum. Adana'da yıllardır gazetecilik yapmış. Niğde'de yıllar, şey, e, Mersin'de gazetecilik yapmış. Ve Niğde'de de bizim tanışmamız yine bir gazetenin başındayken tanıştık. Ee, on yıl o gazetenin başında kendisi kaldı. on yıldan sonra biz kendisini Niğde'ye, e, Niğde Belediyesi'ne basın yayın müdürü olarak transfer ettik. Oradan aldık. Kazım kardeşimiz bu projeyi e, üretti, ortaya koydu. Biz de dedik ki iyi yapmışsın, bunu hayata geçirmek için bizim üzerimize ne düşüyorsa bunu yapacağız dedik. Dolayısıyla e, bu projeyi düşünen e, ve e, uygulama noktasında olan sizin içinizden çıkmış bir basın mensubu aslında bir kardeşimiz. Ona da ben ayrıca e, teşekkür ediyorum. Soru varsa ben cevap verebilirim. Sözlerimi çok da uzatmadan burada e, toparlamak istiyorum. E, ve inşallah sizlerle Ne kadar sürer tabii bilemiyorum. Bu programları bir e, on beş gün önce gelelim dedik, bir erteledik. Neredeyse bugün de erteleme durumuna geldik. E, Niğde'deki programlardan dolayı. E, geçtiğimiz cumartesi e, bir şehidimiz vardı. Onun bugün beş ile yedi arasında o şehit evinde e, mevlid vardı. Artık e, biz oraya başkan yardımcılarımızı görevlendirdik. Dedik ki bir daha ertelemek hiç şık olmaz. Biz gidelim, siz de burayı idare edin dedik. Biz o şekilde buraya e, gelmiş olduk, katılmış olduk. Sizlerle görüşmek, sizlerle tanışmak, sizlerle hemhal olmak bize şeref verdi, onur verdi. En kısa sürede Niğde'de sizleri davet ederek misafir edeceğiz. Niğde'mizin Bolkar Dağları'ndan Aladağlara kadar, Kemerhisar su kemerlerinden Roma havuzuna kadar, yine e, Gümüşler Manastırı'na kadar, Niğde'mizin Hüdavent Hatun Türbesi'nden Alaaddin Camisi'ne kadar birçok yerimizi sizlere ve sizler aracılığıyla da Mersinli kardeşlerimize tanıtacağız diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ve hepinize afiyetler olsun. Evet. Harika. Evet. Bunu da yine biz e, başkanlığımız döneminde Niğde'de bunlar her biri farklı yerlerde. Ama böyle birleştirdik. Bir kolaj haline getirdik.
Ulukuş'ta var mı başkanım burada?
Ne?
Ulukuş'ta var mı burada?
Ulukuş'ta e,
Evet.
Başkanım
Sayın Başkanım.
Şöyle. Başkanım buradayız. Şöyle. Tamam. Tamam.
Biraz geri gelin.
Vallahi başkanım bunu cemiyetimizin en güzel yerine asacağız. İnşallah.
şey indirebilir miyiz şey, poşeti?
Şöyle.
Sayın Başkanım. Başkanım buradayız.
Bir anda buradan nasıl halledeceğiz? Belediyemizin amblemi. Diğer abi.
Ferhat Usta nerede?
Biraz amatörlük oluyor, kusura bakmayın. Yo yo hiç yani amatör falan değil.
Şunlar belediyemizin sırt çantası.
Gayet
Sayın Başkanım. Buradayız.